Herkese hayırlı günler. Akkuş Kombi olaraktan bugün Akkent Zarif sitesindeyiz. Wiseman marka kombimiz var. Plakalı esenjör temizliğine geldik bu şekilde. Esenjörümüz tıkanmış. Cihazı bağladık kimyasalla. Böyle şu parçamızı temizliyoruz. Plakalı esenjör, ana esenjör. Her marka kombimizin temizliği, bakımı itina ile yapılır. Tamirleri yapılır. Lütfen her iki sene bir kombi bakımımızı, petek temizliğini unutmayalım. Akkuş YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Instagram, Facebook, TikTok kanallarından ulaşabilirsiniz.
Samsun'dan Samsun'dan
Akkuş Kombi sıfır beş yüz otuz sekiz altı yüz elli iki kırk dokuz seksen Şahin Bey, Gaziantep.
Bilgi almaz. Bilgi almaz, Samsun'dan alır.
Bu şekilde temizliyoruz. Sadece plakalı esenjörümüz. Herkese hayırlı akşamlar. Akşam mesaisine devam.